Günaydın. Endeks dünkü işlemlerde %0,03 artışla günü 8474,30 puandan tamamladı. Gün içi işlemlerde en düşük 8438, en yüksek 8516 test edildi. Toplam işlem hacmi 101 milyar TL olarak gerçekleşti. Dünkü işlemlerde bankacılık endeksi %0,72, sanayi endeksi %0,46 değer kazandı. BIST 100 endeksini İşçi ETR, OYAKC, Miatek destekleyen tarafta yer alırken Tüpraş, Türk Hava Yolları, Coca-Cola endeksi baskıladı. Bankacılık endeksinde dün toparlanmalar gözlendi. Kısa vadeli pozitif görünümün artış gösterdiği bankacılık endeksinde yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde 9700 ve 9900 dirençleri hedeflenebilir. Olası geri çekilmelerde 9400 ve 9300 destekleri takip edilebilir. BIST 100 endeksinde dünkü işlemlerde çoğunlukla yatay hareket gözlendi. Dün günün en yüksek seviyesi olan 8516'dan başlayan satışlar 8450 desteği yakınlarında dengelendi. Endekste geri çekilmelere rağmen kısa vadeli yönde takip ettiğimiz 8381 üzerinde kalınması pozitif olarak değerlendirilebilir. BIST 100 endeksinde yeni güne yatay yönde başlamasını beklemekteyiz. Alıcılı seyrin devam etmesi halinde 3 Ekim'de erişilen tarihi zirve ilk hedef olmak üzere 8600 ve 8700 dirençleri hedefe girebilir. Olası geri çekilmelerde 8300 desteğinin altında 8250 ve 8100 destekleri takip edilebilir. Teknik takip listemizde bugün Akçansa Çimento, Petkim, Şok Marketler, Tofaş ve TSKB yer alıyor. Küresel piyasalarda bugün ABD'de FED kararının yanı sıra ADP özel sektör istihdamı, Almanya'da öncü tüfe verileri takip edilecek. Yurt içinde ise dış ticaret ve turizm istatistikleri ile hizmet tüfe verileri takip edilecek. Ek olarak IMF raporunda Türkiye ekonomisinin bu yıl %3,1, 2025'te ise %3,2 büyüyeceği tahmin edildi. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.